Selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine kümesteyiz. Sabah bir facianın eşiğinden döndüm dostlar. Şimdi size onların hakkında bahsedeceğim. Bizim hayvan göndereceğimiz kutular falan ıslanmış. Şöyle dağılmışlar biraz. Kururlar, düzelirler ama felaket bir yağmur yağdı arkadaşlar. Bu arada <laughs> kutuyu düzeltirken sizlere de onu anlatayım. Felaket bir yağmur yağdı. Bayağı fırtınalı. Hatta kümese maddi manevi bayağı hasar verecekti. Zor bela son anda kurtulduk diyeyim. <laughs> Bizimkiler buraya girmiş çünkü buraları ben hemen boşalttım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kümes ıslandı. Ama üstten dolayı değil, arkadan duvardan su sızmış. Nasıl oldu ben de anlayamadım. Hemen burayı da boşalttım. Şöyle bayağı net gözüküyor zaten ıslandığı hali. Yani hayvanlar ıslanacak diye, bir de yağmur devam ederse çok felaket olur diye hemen bunları buradan transfer ettim. Burası boş, burası boş. Sesi duyuyorsunuz zibritleri. Burada pek bir şey yok arkadaşlar. Bizim kızlar burada devam ediyor. Önlerini de kapattım. Hava biraz esintili. Dün size video çekemedim. Dün hayvan gönder vesaire falan uğraşıyorduk. Bunların paçaları çok az ıslandı ama bunları da hemen buraya aldım arkadaşlar. Ama tabi böyle olmayacak çünkü burası ıslanıyor burası. Siz de ne düşünürsünüz bilmiyorum ama sizlerle beraber karar verebiliriz. Burası ıslanıyor arkadaşlar. Burası böyle olmaz. Burada bu şekilde hayvan bakılmaz. Bu arkadaşları farklı bir plan hemen oluşturduk. Farklı bir tarafa alacağım. Aynı bu şekilde bir güzel bir kümes hemen inşaat edeceğiz. Bunlar kadar yüksekliği olmayabilir. Bu kümesimizi yaz aylarında 4-5-6 ay, yani kış yağmurlar bittikten sonra Nisan gibi kullanmaya başlayıp Ekim, şu an Ekim Kasım'dayız. Ekim'e kadar burayı kullanacağım. Nisan'dan Ekim'e kadar burayı kullanacağız. Önümüzdeki yaz. Ya bu kümeslerimizin hepsini kullanacağız. Allah nasip ederse buradan daha belki binlerce daha fazla kümesimiz olacak. Şöyle şurayı belki kümes yapabiliriz. Ama tabi burayı yaptığımızda duvara sıfır yapmayacağım. Bu arkayı yaptım ve felaketine uğradım. Bu arkaya arkadaşlar bir beton falan dökersek, şap gibi, sıva gibi, o zaman önleriz bunu. Ama tabi o şu an yapılmaz çünkü maliyetli olur. Kum, beton, çimento vesaire vesaire. Hem de ona vaktimiz yok ve bura soğuk da alabilir. O arkası da beton olursa. Ve bunları daha sıcak bir yere bir şekilde bir plan yaptık. Ya da dediğim gibi arkayı beton yapacağız arkadaşlar. Gümüş zibritler nerede diye sorarsanız, kızlar da burada bana biraz kızdılar. Hatta bunları elimle tuttum, bana bağırdılar.
Kızım orada ne yapıyorsun lan? Aşağı insene. Arkadaşlar çok ürkekler ya. Bunlar yine alışık bana da. Horozdan dolayı biraz ürkekler. Horoz biraz yeni, yani yeni derken vardı da böyle tam baş başa yeni bırakmaya başladım. Diğer bizim bir tane ayağımıza saldıran ufak bir tane daha vardı. İlk horozum, rengi bozuk gibi olan, videoda görmüşsünüzdür. Onu sattık. Onu verdim bir arkadaşa. Bir tane Inspench Blue vardı. <laughs> Şuralarda geziyordu. Onu da verdim arkadaşlar. Ya bugün dün video çekemedim. Dün hayvan gönderdik vesaire vesaire vesaire, video atamadım. Birkaç arkadaş hemen sormuşlar. Allah razı olsun hepsinden. Destek olmak için girip bakmışlar etmişler ama bulamamışlar. Video paylaşmadığımı görünce bana yazdılar. Ben de yarın çekeceğim dedim. Arkadaşlar hani otobüse falan gönderince biraz da zor oluyor hayvan göndermesi. Kutu bulması falan da zor. Gördüğünüz gibi ıslanmış kutularda zaten. O şekilde ufak bir terslik oldu. Video atamadık. Bugün hemen size yeni bir video çekiyorum. Bunu paylaşacağım. Bugün günlerden cumartesi. Bunu da sabah 12 falan saat, yani sabah dedim öğlen olmuş da 12 falan saat bunu sizlerle işte paylaşacağım birazdan. Hemen eve çıkar çıkmaz yükleme aşamasına getireceğim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yani beğenirsiniz derken aslında hüzünlü de burayı kullanamayacak gibiyim. Önünü falan yapmıştım çok güzel. Ama kullanamayacak gibiyiz. Bir ayar çekeceğiz arkadaşlar. Şunun gibi kafesler yapacağız olmadı. Çünkü bunun içinde 2+1, 3+1 çok güzel küçük ırklara bakılır. Bunun gibi kafesler yapacağız arkadaşlar. Farklı bir yere. İnşallah farklı bir düşünceler var. Orada da çok güzel videolar gelecek. İnşallah desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum, beğeni unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsun. Arkadaşlarınıza, ailenize, eşinize, dostunuza bizi önerebilirsiniz. Çünkü ilerlememiz lazım. Daha hani kat etmemiz gereken sizlerle birlikte çok yol var. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Yarın da abone olanlara yumurta sözüm var. Yarın da inşallah onları belirleyeceğiz. O arkadaşlara yumurtaları göndereceğiz. Göndereceğimiz yumurtaları yumurta toplama yapamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi sürekli kümesin işleriyle uğraşıyoruz. Hani geniş çaplı bir video çekmeyi ben de çok istiyorum ama nasipse de olacak arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Orada da bir etlik tavuk var. O da sürekli yem diye peşimizden geliyor. Burada hindiler falan da var arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Onları da hepsini çekeceğiz videoya. Kendinize çok çok iyi bakın.